Efendi Hazretleri Kaddesallahu sirrah manada görülmüş. Ve buyurmuşlar ki ümmet üzerine büyük bir bela gelecekti, ben kendimi feda ettim buyurmuşlar. Ve üç şey arz etmişler. İşte ikisini karnına hatırına tutmuş gören, birisi unutmuş. Birincisi ihvan derslerini mutlaka yapmalı. Ders alan ihvan mutlaka dersini yapmalı. Çünkü söz Mevla'ya verilmiş oldu. İkincisi de ihvan birbirini sevmeli. Birbirinin aleyhine olmamalı. Dedikodu etmemeli. Yani üçüncüsü unutmuş gören kişi. Vaka öyle arkadaşlar, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de ümmete kendisini feda etti. Evet. Allah'ın şefaatlerine nail olsun.